Büyük Türk milleti, Atatürk tam 15 yıl önce bugün hayata gözlerini kapamıştı. O gün bütün Türk milleti gözyaşı dökmüş, İnsaniyet alemi elemimize iştirak etmişti. Çünkü Türk milleti büyük bir evladını, beşeriyet, insanlık idealine hadim en kuvvetli bir rüknünü kaybetmişti. Şimdi şu anda maneviyatını ruhlarımızda mukaddes bir varlık halinde yaşattığımız Kemal Atatürk'ün fani vücudunu ebedi medfenine Anıtkabir adını verdiğimiz buraya tevdi için toplanmış bulunuyoruz. Yurttaşlarım, tarih bize gösteriyor ki yeni devir açan ileri milletler evvela büyük evlat yetiştirmişlerdir. Kemal Atatürk de hiç şüphe yok ki bu müstesna harika şahsiyetlerden biridir. Onun yarattığı, milletine hediye ettiği muhteşem eserlere baktıkça şu hükme varılır. O büyük bir askerdir. O emsalsiz bir devlet adamı, müstesna bir inkılapçı ve manevi gıdasını, milletine hizmet aşkını içinde yetiştiği cemiyetten, bu milli ilham kaynağından alan bir dahidir. Büyük Millet Meclisi'nin kurulması ve laik demokratik cumhuriyet rejiminin hukuki mesnedini teşkil eden anayasanın vücuda getirilmesiyle yepyeni bir Türk devletinin sağlam temelleri atılmış oldu. Bu suretle Atatürk, yeni Türk devletinin banisi ve dünya çapında devlet adamı olmak şeref ve vasfını kazandı. Büyük asker Atatürk'ü yalnız fıtri cesaretiyle bir kahraman tanımak noksan bir görüş olur. O strateji ve taktik sahasında kendisine mahsus engin bilgileriyle askerlik mesleğinin en kudretli mümessili, dahiyane vuruşlarıyla harp üstadı, tek kelimeyle emsalsiz bir kumandandı.
Muhterem vatandaşlarım, Atatürk'ün çok kısa olarak belirtmeye çalıştığım müstesna vasıflarının ve bunların neticesi olan emsalsiz başarılarının bir teki dahi bir faniyi milletler nazarında tarihte ebedileştirmeye kafi gelir. O devlet kurmakta, devlet idare etmekte, askerlikte, inkılapçılıkta ayrı ayrı mümtaz vasıflara sahip olduğunu bütün cihana göstermiş, 20. asrın en önde bir lider olduğunu ispat etmiştir. Atatürk, sen bizdendin. Seni halife yapmak, padişah yapmak isteyenler oldu, iltifat etmedin. Milli irade yolunu seçtin. Hayatı ve şahsiyetini milletinin hizmetine vakfettin. Türk'ün gıpta ettiği, taziz ettiği, övdüğü ve övündüğü vasıflara maliktin. Bütün bu meziyetlerinde Türk'ün ta kendisiydin. Şimdi seni kurtardığın vatanın her köşesinden gönderilen mukaddes topraklara veriyoruz. Bil ki hakiki yerin daima inandığın ve bağlandığın Türk milletinin minnet dolu sinesidir. Nur içinde.